Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir vlogla karşınızdayım. Bugün meyvelerden dondurma yapacağız. Çok merak ediyorum nasıl olur. Birazdan malzemeleri almaya gideceğiz. Gerçekten de çok emek verdim bu videoya. Vereceğim daha doğrusu. Kamerayı aldım. Biz böyle videolar çekmeye başladım. Biliyorum 2-3 günde bir video atacağım. Fazla uzatmak istemiyorum. Alttan videoyu durdurup bir beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Gerçekten emeğimizin karşılığı. Hız kesmeden şimdi hemen malzemelerimizi alalım. Ondan sonra meyveli dondurmamızı yapalım. Arkadaşlar şimdi bizim markete geldik. Dondurmaları yapacağız. Bizde çubuk olmadığı için buradaki dondurmalardan alacağız. Abi paramız yok. En ucuzunu alalım. Çubuğu lazım bize sadece. 2, 3, 4. Tamam, 5 tane alıyorum ben. Evde çıkacağız, çubuklar lazım bize. Arkadaşlar şimdi eve çıkacağım. Marketten gittim, dondurmaları aldım. Ondan sonra kavun aldım. Birkaç meyve falan aldım. Şimdi eve çıkacağım. Bunların hepsini yapacağım. Benim en çok merak ettiğim şu ananası nasıl soyacağım onu merak ediyorum. Ayrıca size şimdi birazdan göstereceğim. Arkadaşlar şimdi meyveler aldık. Burada kivi var. Burada şeftali var. Burada kavun, ananas. İlk başta ben diyorum ki ananası bir bölmeye çalışacağım ama nasıl bölünür bilmiyorum. Bardakların içine koyacağım. Aldığımız dondurmaların çubuklarını koyacağım. Şimdi ben bunu sandığım kadar bu böyle oluyor. Abi kötü almışız ya. Arkadaşlar şöyle herhalde. Abi bu nasıl böl... Abi bir şey söyleyeyim mi? Biz herhalde bunu yapamayacağız. Kime göre böyle mi yapak acaba?
A few moments later.
Ben de bilmiyorum nasıl oluyor. Arkadaşlar bu arada sizden bir ricam var. Gerçekten markete kadar gittik. Bütün meyveler aldık. Işık sistemini kurduk. Her şeyi yaptık. Gerçekten bu videoya artı 30.000 like gelirse, yani şu anda videoyu durdurup bir beğenin. Sadece emeklerimiz için. Sizden tek ricam gençler, sadece emeklerimiz için. Başka bir şey istemiyorum. Beğeni atarsanız 30.000 like gelirse bu video, marketteki bütün içecekleri alıp hepsinin tek tek dondurmasını da yapacağım. İstiyorsanız da yorumlara yazın arkadaşlar. Hadi lan.
<laughs> Oğlum bırak yemeği lan.
Arkadaşlar şimdi bu ananası böyle böldüm. Bunun içine koyacağım böyle ufak parçalarla. Şöyle herhalde şey olur. Şöyle alayım. Bunun ortasında bir şey vardı ama ben anlamadım. Şöyle şurayı bir atalım. Burası olmaz. Bunları şimdi robot mu buna ne diyorlar bilmiyorum. Şuna ne diyorlar ya?
Neydi lan?
Arkadaşlar bunun içine koyacağım. Bu da böyle dönecek. İçinde işte suyunu çıkartacak. Sonra buna döküp tatlarını merak ediyorum. Ananası ilk defa deneyeceğiz. Hepsini ilk defa deneyeceğim. Karpuz yapmadım arkadaşlar. Karpuz biraz uğraştırır.
Arkadaşlar ananasları yaptım. Şimdi bunun içine koyuyorum. Şöyle abi. Bir şey söyleyeyim mi? Abi şeker gibi tadı var ya. Yemin ederim. Şeker gibi efsane bir şey. Şunları alayım. Şunlar böyle sıkıntı. Tamam. Arkadaşlar şimdi ananasları içine koydum. Ben şimdi bunu bakalım katı sıvılı bir şey olacak. Arkadaşlar şimdi bitti. Heyecanla açıyorum. Açıyorum. Açtım. Of, efsane. Gençler şöyle bir görüntüsü oldu. İşte bunu bardağın içine koyacağım. Bir de çubuk koyacağım. Şöyle bardağın içine koyuyorum o zaman. Hadi bismillah diyelim. Ananaslı dondurma. Of. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu koydum. Efsane bir şeye benziyor. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şimdi elimde bir tane ananası koydum. Üstüne de bir tane çubuk aldım. Dondurmalan çubuğu. Bunu buzluğa koyup donduracağım. Nasıl bir tadı olur bilmiyorum ama %100 orijinal meyveden dondurma. %100 orijinal arkadaşlar. Gördüğünüz hiçbir katkı maddesi falan koymadım. Tadını merak ediyorum sadece. Ama en çok kavunu merak ediyorum. Neyse bu ananası biz bir köşeye koyalım. Diğer meyvelerimize geçelim. Arkadaşlar şimdi kavunu şey yapıyorum. Kesiyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak. Abi inanılmaz, bunun içi de sıkıntı ya. Şimdi abiler kavunu kestik. Arkadaşlar şimdi kavunları ben dildim, kestim, bir şeyler yaptım. Şimdi bu kavunları şöyle bir parçacık haline getireyim. Doğrayayım. Abi bunun içine koyacağım. Hadi Allah ya bismillah diyelim. Bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Gerçekten bunun dondurmasını çok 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 merak ediyorum. Size hangisi güzel olacak onu da birazdan söyleyeceğim. Kavunu da yapalım. Ondan sonra kivi kalıyor. Şeftaliyi yapmamaya karar verdim. Çünkü video çok uzar. Arkadaşlar kividen kavunu yaptık. Bir de ananası. Bakalım nasıl olacak şimdi. Şimdi hazır mısınız? Bunun içine koydum ve arkadaşlar şimdi bunu yaptım. Haydi. Oy, içine bak içine. Arkadaşlar şu anda kavunları görüyorsunuz bu şekilde derken yere düştü. Haydi. <laughs> Abi yemin ederim. Oğlum mutfağın arkadaşlar yemin ederim mutfağın anasını ağlattık. Her yer birbirine girdi ya. Harbiden bu işi kızlar biliyor. Helal olsun. Biz bir şey yapamıyoruz. Neyse bardağın içine şu anda koyuyorum. Kavuna bak be. Abi şunun dondurmasını acayip merak ettim şimdi bak. Gerçekten merak ettim. 2 bardak çıktı. Şimdi arkadaşlar yıkandı bunlar. Arkadaşlar şimdi çubukları da bu şekilde koyuyorum. Bunları da dondurmaya atacağım. Yani buzluğa koyacağım. Kavun kivileri de merak ediyorum. Bunun da bir tadına bakmak istiyorum aslında ama nasıl bakarım? Burada bir bardak var. Bunu dondurma yapmayacağım. Bunun az bir tadına bakacağım.
Abi güzel ama arkadaşlar pek güzel değil, şaka yaptım. Dondurmasını merak ediyorum. Normal böyle kavunu şey yapıp içmeyin, güzel olmuyormuş, onu anladım. Ama soğuk hali dondurmayı çok merak ettim şimdi. Bunlar da kavun. Şimdi kiviye geçelim. Arkadaşlar şimdi kivileri aldım. Kivileri ufak ufak doğruyorum şöyle. Maksat şey olmasın diye. Hani büyük parça atmayayım, makineye zarar gelmesin şöyle. Bunun dondurmasını da merak ediyorum. Yeşil meşil böyle değişik bir şey. Kivileri de atıyorum içine şu şekilde. Abi çok merak ettim. Şimdi bunlar nasıl olacak? Şimdi bunları da bir ezelim. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar şimdi bu da bitti. Bunun kokusu çok kötü. Abi koklayan bayılır. Yemin ederim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kiviyi koyuyorum. Ama kokusu çok kötü ya. Hani bir gün evde denerseniz bana hak vereceksiniz. Kivi de iyi bir bardak kadar çıktı. Oo, sonradan efsane bir kokusu oluyor. Arkadaşlar ben buna bir çöp batırayım. Arkadaşlar bunun da dondurmasını merak ediyorum. Acaba bu yaptığımız 3 çeşit dondurma nasıl olacak? Koyayım, yaklaşık 1,5-2 saat sonra tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz iki tane kavun, kivi. Bu da ananas. Ananas biraz donmaya başladı. Yaklaşık 1 saat bekleyeceğiz. Abi inanılmaz, kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, Halil mutfağın içine etmiştir. Bakın arkadaşlar, Halil mutfağı ne yapmış görün. Sağ olsun bir video çekiyordu kendisi. Anlatmama gerek yok, görüyorsunuz.
Görüyorsunuz.
Bu işte. Tertemiz etmiştim. Suçum yok.
Anlatmaya hiç gerek yok.
Arkadaşlar yaklaşık 8 saattir bekliyorum donmasını buzlukta. Ben de çok merak ediyorum. Gerçekten çok yoruldum. Yayın falan yaptım o sırada. Yayın yaparken halen buzluktaydı. Hiçbir şekilde bakmadım. En son kuzenim falan bakıyordu. Şimdi gelin bir bakalım dondurma olmuş mu? Arkadaşlar şimdi açıyorum. Bunlar neydi? Bunlar ananas. Bunlar kavun. Bu da kivi. Arkadaşlar dondurmalarımız hazır. Şimdi bunları kulpundan çıkar... Neydi ama? Çubuktan çıkartacağız. Odamıza geçelim ve tadına bakalım. En merak ettiğim şey. Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Şu an yanımda teyzem oğlu var. Hoş geldin bu arada videoya.
Hoş bulduk kardeşim.
Arkadaşlar şimdi burada kivi var bir tane. İki tane ananas, iki tane de kavun var. Şimdi bunu açacağız. Bakalım dondurmamız nasıl? Orijinal, hiçbir katkı maddesi yok. Meyveyi aldık, ezdik, içine koyduk. Hadi bismillah.
Ha gayret.
Bu çıkmıyor. Biz biraz su aldık. Böyle su dökelim diye. Hadi bismillah. Bu çıkmıyor.
Arkadaşlar çıkmıyor. Nasıl çıkartacağız bunu? Demir kaşık koyacaktık biz.
Var, demir kaşıklı da var.
Ha bir tane bak, bu kavunlular normal kaşık ama bir tane demir kaşıklı var. Oğlum bunlar çıkmıyor la. <laughs> Arkadaşlar çıkmıyor. Bu da ananas. Oğlum bunun çöpü kırılır diye korkuyorum. Kiviyi deneyeceğim. Abi yok, çıkmıyor. Elim dondu. Aha bir tane kavun çıktı. Oha! Arkadaşlar çok güzel değil mi? Şimdi kuzenim de tadına bakacak birazdan. Şimdi arkadaşlar en önemli kısmına geldik. Gerçekten de bu videoyu çekmek için çok uğraştık. Yani sizden gerçekten bir ricam var. Burada durdurup kanala bir abone olursanız beni mutlu edersiniz. Artık ben de 1 milyon olayım. Ben de böyle videolar çekeceğim. Hani böyle eğlenceli videolar çekeceğim abi. 1 milyon yapın beni lütfen. Yine de size kalmış. Canınız sağ olsun. Abone olmasanız bile canınız sağ olsun. Verelim bir kavunluyu. İlk tadına sen bak istedim. Şimdi merak ediyorum. Yiyelim mi? Kokusu nasıl?
Kokusu güzel.
Kokusu güzel. Arkadaşlar kokusu gerçekten güzel.
Bayağı iyi.
Şekerli.
Hmm. Full katkısız.
Abi bir şey söyleyebilir miyim ben kendim? Şimdi arkadaşlar bu meybuz.
Mükemmel.
Net meybuz olmuş.
Hmm.
Şimdi normalde şöyle söyleyeyim, ben bunu buz zannettim. Yani dedim ki hani o buzluğa buz koyuyoruz ya.
Hmm.
Buz sert oluyor biliyorsun, sert. Ama bu sert değil, bu şey bak. Bak gördün mü?
Hmm.
Ama buna biraz bal atsaydık daha güzel olurdu içine sanki. Bilmiyorum.
Değişik bir tat.
Ama çok güzel değil mi? Bence net evde kavunu yapın. En sevdiğim kavun. Abi yemin ederim efsane ya. Böyle bir şey yok. Şimdi ananası merak ediyorum ben. Heh. Kavun şuraya koy ya. Hani karışmasın, bu senin değil mi?
Aynen bu.
O senin. Biz bunu yeriz ya.
Çok iyi.
Şimdi buna da biraz peçete alayım biraz.
Sorsana etrafına.
Arkadaşlar bu tarifleri deniyoruz. Tamam mı? Siz denemeyin. Hangisi güzel olursa onu söyleyeyim. Tabi tat meselesi ama biz yine de söyleyeyim yani. Bazıları var çok kötü olur. Ah!
Abi bayağı iyi tutmuş.
Öldüm abi ya.
Aha.
Çıktı. Oha, ananas cidden güzele benziyor. Elim koptu, elim koptu, elim. Çık artık.
Evet.
Kardeşim bu ananası sen dene, ben de deneyeceğim. Haydi bismillah. Şimdi kavun çok iyiydi. Bakalım. Oğlum inanılmaz, bu ne?
Abi bu kavundan iyi.
Kavundan iyi değil mi abi?
Ananas da tatlıydı ama ekşi ananas var bir de, biliyor musun? Onlar çok kötü olur. Abi hayatımda yediğim en iyi dondurma. Net Magnum'dan daha iyi. Kim ne derse desin. Abi çok iyi ya. Onlardan kat kat iyi. Kivi nasıldır acaba? <laughs> Kivi belki daha güzeldir. Arkadaşlar bu dondurmalar efsane. Arkadaşlar şimdi kuzenimi çekecek. Arkadaşlar böyle bir şey yok. İnanılmaz. Kardeşim bir ucundan ben yiyeceğim, bir ucundan sen.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar tadıyorum. Şu köşelerinden yiyeceğim. Abi şekli nasıl?
Abi görünüş iyi yani.
Görünüş çok iyi. Bu tadı ben anlamadım. Sen yorum yap. Ben anlamadım. Al. Arkadaşlar ben bir şey anlamadım. Bu biraz ekşi severler için çok iyi. Bu nasıl?
Yani bayağı eşki. Bayağı iyi bir tadı var ya.
Koy içine. Şimdi ananas mı kavun mu? Ama kavunu ye şimdi, kavun sana güzel gelecek. Çok daha iyi gelecek. Ananastan daha iyi.
Kavunu tadalım. Donmuş biraz.
Ye mesela kavunu ye. Kavun çok iyi ya.
Hı hı.
Kavun. <laughs> Abi.
Ama canım çekti.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Abi çok iyi hepsi.
Yemin ederim çok iyi ya.
Hepsi çok iyi ya.
Hayatımda yani acaba şeftali nasıl olurdu? Abi uzun lafın kısası ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Marketten alıyoruz tamam eyvallah ama meybuz alıyoruz. Hani o buzdan yapılanlar böyle. Onlar meyve suyuyla yapılıyor böyle şey, katkı maddesi.
Hmm. Katkı maddesi full ya.
Abi çok iyi ya ama bununla da uğraşmak lazım. Aslında ne yapın, ben size kısa bir yöntem söyleyeyim. Evde meyve varsa annenize söyleyin, anne bu meyveyi bana ez. Anneniz size ezsin. Siz de gidin internetten sipariş edin. Seç alıcılardan bu kalıplar var ya. Çubuklar da var onların.
Aynen.
Kalıp var. Kalıbın içine meyve kapatıyorum. Buzlukta bir saatte donar, al ye. Çok iyi. Karpuzu denemedim. Bu videoya 30.000 like gelirse enerji içecekleri mesela Red Bull'la işte birkaç enerji içeceğiyle dondurma yapacağım. Bu sefer Maraş usulü yapacağız. Böyle gerçek var ya. Biliyorum çok şey istedim. Bir beğeni istedim. Bir de bir yorum istedim. Bunlar 2 saniye ayır ama önemli bir şey daha söyleyeceğim sizlere. Gerçekten Metin Antalya'dan buraya kadar geldi. Adana'ya kadar arkadaşlar. Sadece çekimlerimize yardım etmek için, çünkü kamerayı yeni aldım. O yüzden Metin'in kanalı açıklamada, lütfen onu da bir 10.000 abone yapalım. Çünkü hiç video atmadı kanala, sıfır bir kanal açtık. İlk abonelere olun Metin'in. Sizden tek ricam arkadaşlar. 10.000 abone olursak eğer çok özel bir çekiliş yapacağım sizlere. Bu da dev bir ekipman çekilişi. Sadece Metin 10.000 abone olduğu gibi onu da YouTube kanalımda açıklayacağım. Belki Metin'in kanalında açıklarız onu da. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Gerçekten de inanılmaz. Kardeşim sen Adana'ya gel, biz her gün böyle yaparız.
Şaka maka çok iyi ya.
Çok iyi. Arkadaşlar o zaman kendinize iyi bakın. Yani lütfen beni kırmayıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Gerçekten. Abone olun be. Yani 2 saniyenizi ayır. Yani 2 saniyenizi almaz. Bir de zil işaretini açın. Şimdiden çok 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 teşekkür ettim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ananı satayım oğlum, böyle bir şey yok lan.
Abi Maraş'ta bile böylesi yok ya.
Videoda utandım diye yemedim. <laughs> Ananasa da bakacağım. Oğlum kapat lan. Buraları koyma ha, rezil oluruz.